Manavgat'ta bir hafta önce başlayan ve aralıksız devam eden orman yangını, Manavgat'ın çok sayıda mahallesinde yerleşim yerlerinde bulunan evlerin yanarak kullanılamaz hale gelmesine neden oldu. Evleri yanan vatandaşlar için ilk etapta konaklayabilecekleri acil barınma ünitesi ve yaşam konteyneri olarak adlandırılan konteyner evler Manavgat'a getirilmeye ve ihtiyaç sahiplerine dağıtılmaya başlandı. Tırlarla Turizm Fakültesi yanında bulunan hayvan pazarına getirilen iki ayrı parçadan oluşan konteyner evler, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı görevlilerinin yapmış olduğu incelemeler sonucu belirlenen ihtiyaç sahiplerine mahallelerine götürülmek suretiyle teslim ediliyor. Şu ana kadar Manavgat'a getirilen kırk adet konteyner evin yirmi tanesinin ihtiyaç sahiplerine adreslerinde teslim edildiği, belirlenen ihtiyaç doğrultusunda yeterince konteyner evin Manavgat'a getirilerek dağıtımının yapılacağı bildirildi.
Doğru seyirler.